Bu yıl doksan ikinci kez kapılarını açan İzmir Enternasyonal Fuarı'nda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'le birlikteyiz. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu yoğun temponuz içerisinde bizi kırmayıp söyleşi teklifimizi kabul ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sayın Başkan, isterseniz dünle başlayalım. E, Filenin Sultanları'yla başlayalım.
Evet. Muhteşemdi.
Bugünlerdeki bütün e, röportajlar öncelikle bununla başlıyor biliyorsunuz.
Aynen. <chuckles> İyi ki. Evet.
Muhteşem bir e, zafer yaşattılar.
Çok, çok heyecan çok heyecanlıydı.
E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına da denk gelmesi.
Evet ve kadınlar.
Bu arada siz de e, fuar alanına kurduğunuz dev ekranla İzmirlilerle birlikte izlediniz programı.
Evet, evet.
Neler hissettiniz maç esnasında ve sonrasında?
Eee, yani çok heyecanlıydık tabii ki ama benim açımdan çok keyifli olan İzmir Büyükşehir Belediyesi, eee, kız voleybol takımıyla beraber izledim.
Evet, evet, doğru.
Onlar geleceğin müstakbel sultanları. O duyguyla onlarla beraber oturduk. Onlar tabii muazzam heyecanlıydılar, eee, muazzam sevindiler.
Evet.
Adeta hani kendi geleceklerini gördüler ablalarında. O nedenle bizim için heyecan bir kat daha fazlaydı. Yani Türkiye'nin bu ikliminde işte hayat pahalılığı, eee, yüksek enflasyon, insanların mutfaklarında yangın, yani hakikaten çok, eee, zor bir iklimden geçiyoruz.
Evet.
Eee, böyle bir noktada bu kadar büyük bir zafer, bu kadar büyük bir mutluluk hepimizin Aynen, hepimize çok iyi geldi.
Ulusumuza çok iyi geldi. Evet.
Hepimizin yüreğine su serpti. Eee, biraz daha moral bulduk. Geleceğe dair biraz daha umut bulduk. Düşünsenize elli küsur senedir kapısından içeri giremediğiniz Avrupa'da şampiyon oluyorsunuz.
Evet. Dünyada bir numarayız şu anda.
Muazzam. Aynen, yani çok heyecan verici, çok büyük mutluluk verici.
Evet, çok büyük bir onurdu hepimiz için.
Evet.
Ee, bu açıdan e, voleybol milli takımına bir kere daha teşekkür etmiş olalım e, burada.
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bütün kalbimizle kutluyoruz.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Sayın Başkan, fuardayız. Fuarı konuşmadan olmaz. Bugünkü söyleşimizin ana teması da İzmir Enternasyonal Fuarı.
Tabii.
doksan ikinci kez e, kapılarını açıyor.
Evet.
Çok önemli bir fuar. Türkiye denildiğinde, Türkiye'de fuar denildiğinde ilk akla gelen kentlerden biri İzmir.
Evet. Doğru.
Bu seneki e, fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl başladı?
Evet.
Gençlik teması üzerine kurguladınız bu seneki e, fuarı.
Doğru. Ya, aslında önce biraz şeyden bahsetmekte fayda var, fuarımızın tarihinden. Çünkü, eee, fuar sadece Türkiye için değil, dünyanın da ilk öncü fuarlarından biri. Eee, bin dokuz yüz yirmi üçte, eee, İktisat Kongresi'nde bu karar veriliyor.
Evet.
Yani, eee, Cumhuriyet'ten önce aslında, eee, düzenlenen İktisat Kongresi'nde İzmir'de, eee, sergi fuarları oluşturulmasına karar veriliyor ve daha sonra rahmetli Behçet Uz, eee, önderliğinde bu yangın görmüş alan işte bu muazzam fa- parka dönüştürülüyor, fuara dönüştürülüyor.
Evet.
Eee, bin dokuz yüz otuz yedide ilk, eee, işte paraşüt kulesi yapılıyor mesela.
İkinci Dünya Savaşı'nın en, eee, korkunç zamanlarında bile bu fuar kapısını açıyor. Çünkü bu fuar hem, eee, bir eğlence, eee, hem bir hoşça vakit geçirme alanı ama aynı zamanda bir eğitsel yanı var. Yani kurucuları Halk Üniversitesi diyorlar fuara. Çünkü çok şey öğretiyor aynı zamanda bu fuar.
Evet.
Hatta bir ayna tutuyor diyebiliriz. İnsanlığın, medeniyetlerin o anki durumuna, gelişte, gelişmekte oldukları, e, geliştirmekte oldukları projelerine, insanlığın gelişmekte, e, olduğu evreye bir, e, ayna tutan bir fuar bu.
Evet.
E, bin dokuz yüz yetmiş birde, e, ilk yürüyen merdivenle on binler İzmir Fuarı'nda tanışıyorlar.
Bunu bilmiyordum, evet.
E, yetmiş üçte, e, Ay taşı Amerikalılar tarafından buraya getiriliyor. O Sovyet Rusya uzay üzerinden yürütülen mücadele, rekabet burada sahne buluyor. E, ve o Soğuk Savaş'ın yıllarında, e, Rusya ve Amerika her ikisi yan yana burada stand açıyorlar, pavyon açıyorlar.
Evet, evet.
E, bütün ilkler aslında, e, fuarda ilk kez, e, Anadolu insanıyla buluşuyor. Türk insanıyla, İzmirlilerle buluşuyor. Kısacası muazzam bir, e, e, yenilik gösterme alanı aynı zamanda fuar.
Evet.
Mesela bu, bu, bu sene, e, ilk kez Türkiye'de bir tekstil biennaline ev sahipliği yapacak. E, işte yapay zekayla, e, Atatürk'ümüzü buluşturan bir düzenek kuruldu.
Çok ilgi çekti, ilgi gördü bu dönem, evet.
Çok ilgi çekiyor, uzun kuyruklar oluyor. Yani o yeniliklere ev sahipliği yapma misyonu devam ediyor.
Çok önemli, evet.
İnsanlığa ayna tutma misyonu devam ediyor. Ama hepsinden daha önemlisi galiba bu seneki fuarın, e, teması gençlik ama hedefi umut.
Evet.
Çünkü bütün bu tabloda az önce konuştuğumuz, ııı, bu kaos ortamında, bu umutların yitirildiği, gençlerin yurt dışına gitmek istedikleri, fırsat kolladıkları bir iklimde gençlik temasıyla bu fuarı düzenliyor olmamız, eee, bence çok anlamlı.
Gençler açısından da bir umut aynı zamanda.
E, öyle olsun istedik.
Evet.
Yani gençler, eee, bu memleketi kolayca terk edip gitmesinler. Eee, bu memlekette onlar için neler yapılabileceğini onlara gösterelim. Onlar birbirleriyle burada buluşsunlar, birbirlerinden ilham alsınlar, eğlensinler, konserlere gitsinler, tiyatroları izlesinler, sinemalara gitsinler, yarışsınlar, rekabet etsinler, zipline'da işte uçsunlar. Yani her anlamda doyurucu, eğlenceye doyacakları, birbirleriyle buluşacakları, yarışacakları bir platforma dönüştürmek istedik. Neden?
Siz hemen hemen e, her akşam gençlerle bir aradasınız burada gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Geri dönüş nasıl oluyor? Neler söylüyorlar gençler size?
Ya bir kere çok mutlular.
Evet.
Yani, e, Şöyle bir gerçek var, yani beş lira girişi öğrenci için. E, beş liraya bugün İzmir'de, Türkiye'nin herhangi bir yerinde bu kadar zengin etkinliğe, bu kadar zengin kültürel çeşitliliğe erişmeniz mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil, evet.
O nedenle hepsi çok mutlu. Eee, uzun saatler geçiriyorlar, oradan oraya gidiyorlar, işte onu da yakalamaya çalışıyorlar, orada yarışıyorlar. Eee, mutluluklarını arttırmak istiyoruz gençlerin. Bu topraklarda mutlu olsunlar istiyoruz.
Evet.
Olsunlar ki terk edip gitmesinler. O nedenle Türkiye'nin her yerindeki gençleri davet ediyoruz.
Kesinlikle.
İzmir Fuarı'na gelsinler. Onların, eee, başka bir gözle tekrar bu vatanı keşfetmelerine imkan verelim istiyoruz. Umutlarını büyütmek istiyoruz. Buradan da Türkiye'ye o umudu, eee, göstermek istiyoruz.
Emeklerinize sağlık. Bu ülkenin gençlere ihtiyacı var, gençliğe ihtiyacı var.
Sağ olun.
O yüzden sizin gibi e, siyasilerin, belediye başkanlarının, toplumun önündeki insanların bu yönde projeler geliştirmesi gerçekten çok değerli.
Evet. Çok sağ olun.
E, çok teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.
E, çok fazla vaktiniz yok biliyorum. Biraz sonra bir açılışa geçeceksiniz.
Evet.
Birlikte geçeceğiz.
Evet.
E, yaklaşan çok önemli iki bir tarih var. Biri dokuz Eylül, İzmir'in kurtuluşu.
Evet. Evet.
Bu sene yüz birinci yılı.
yüz birinci yılı.
Geçtiğimiz sene yüzüncü yılda çok önemli etkinlikler olmuştu.
Muazzamdı.
Bütün Türkiye konuşmuştu.
Evet.
Ve yirmi dokuz Ekim.
Evet.
E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü.
Evet, evet.
E, biz biliyoruz <clears throat> İzmir Belediyesi bu tarz etkinliklerde muazzam işler ortaya koyuyor.
Evet, evet.
Bu dönem için nasıl bir hazırlıklarımız var?
Eee, yani ben bunların şu anda sürpriz olarak kalmasını tercih ederim müsaade ederseniz.
<laughs> Evet, peki. Tabii ki.
Eee, ama şöyle söyleyeyim, yani tabii bu, eee, bunun bir sınırı var. Yani ekonomik koşullar, siyasi iklim, yani hepsinin bizi sınırlayıcı, eee, bir etkisi var.
Evet.
Biz o nede-, o nedenle, eee, tabii ki maksimumunu yapmaya çalışacağız. En iyisini yapmaya çalışacağız.
Ama Sayın Başkan, geçen sene çıtayı o kadar yukarı koydunuz ki e, İzmirlilerin beklentisi de bu arada normal.
E, daha yukarısı nasıl olacak diyorsunuz. Evet. <chuckles> Evet, doğru biliyorum. Yani tabii ki işte o beklentilere layık olmak istiyoruz. O beklentileri karşılamak istiyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Hoş sürprizlerle buluşturmak istiyoruz İzmirlileri.
Önemli etkinlikler olacak.
Olacak, olacak, olacak.
Bunu da bekliyoruz. Peki son olarak siyasete girmek ister misiniz?
Ya biliyorsunuz ben hani tabiat olarak uzağım biraz o meseleye ama siz buyurun ne olur.
Evet. Yani malum yerel seçimlere doğru e, gidiyoruz.
Evet, tabii.
E, son dönemde de İYİ Parti'nin dillendirmeye başladığı, kamuoyunda artık çok da tartışılan e, bir konu var.
Evet. Evet.
Özellikle İYİ Parti'nin Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında bir desteği ve bunun karşılığında da İzmir'in kendilerine bırakılması gibi e, bir talepleri olduğu söyleniyor.
Evet.
Sizin kulağınıza geliyor mu böyle şeyler?
Vallahi İzmir öyle mal değil hani birilerine bırakılacak, alacaklar, s-, paketleyecekler, bir şey yapacaklar.
Evet.
İzmirliler de öyle, e, çantada keklik değil.
Evet.
Yani böyle bir durum söz konusu bile olmaz. E, İzmirliler özgür iradeleriyle, e, ne istiyorlarsa ona karar verirler. E, hiç kimsenin öyle bir ipotek koyması söz konusu olmaz. Bunu İYİ Parti için söylüyor değilim.
Evet.
Yani bunu genel olarak bir doğruyu tespit etmek ve onun altını çizmek için söylüyorum.
İzmirliler en doğru kararı vereceklerdir, hiç kuşkusuz. E, yerel seçimlerde, e, genel seçimlerde olduğu gibi ittifaklar kurulmayacak gibi gözüküyor ki yerelin dinamikleri zaten o ittifakları boşa çıkartır.
Evet.
Çünkü her yerelin kendine özgü dinamikleri vardır ve o dinamikler üzerinden kendi ittifaklarını kurmak ister. Bir ilçe belediye başkanı adayı, bir il başkanı adayı, bir büyükşehir belediye başkanı adayı nereden oy alacağını bildiği için en çok nereden oy alacağı mümkünse o, o oyu alabilmek için kiminle ittifak yapması gerekiyorsa onu yapar. Yani merkezden bir ittifak, e, tablosu ortaya konmasını beklemez kimse.
Evet. Merkezde yapılan şey tabanda çok da etki, hele hele İzmir'de.
Olmaz. Yani yerelde asla olmaz.
Evet.
Yerel gene kendi koşullarında, kendi dinamiklerinde en uygun ittifakları oluşturur, en doğru adayı çıkartır, en doğru adayı da seçer oturtur. Ama bunu hiç kimsenin, e, icazetiyle, hiç kimsenin, e, hiç kimsenin ipotek altına almasıyla da yapmaz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok fazla vaktiniz yok. Kısa bir söyleşi olarak sizden söz aldık.
Sağ olun, eksik olmayın. Ben de çok memnun oldum.
Siz de öyle. Son olarak söylemek istediğiniz Denizli, e, İzmir halkına. Ben Denizliyim.
Evet, evet, evet.
Denizli oradan <laughs> ağzımdan kaçıyor bazen.
Ya hem Denizli halkına hem İzmir halkına şunu söyleyelim.
Evet. Bütün Ege'ye söylemiş olalım.
E, bütün Ege'ye söyleyelim.
Buyurun.
Kimse enseyi karartmasın. Burası olağanüstü zengin bir coğrafya. Olağanüstü bereketli topraklar.
Evet.
Dünyanın en güzel iklim kuşağında, dünyanın en kadim kültürlerine ev sahipliği yapmış bir coğrafya. Kısacası bu coğrafyada hiç kimsenin bu yoksulluğu hak etmediğini düşünüyorum. Hiç kimsenin bu sefaleti, bu yoksunlukları, bu umutsuzlukları, bu karamsarlıkları hak etmediğini düşünüyorum. Bütün bunların üstesinden geleceğiz. Mutlaka geleceğiz. Bizim vicdanımız var, bizim aklımız var, sağduyumuz, basiretimiz var. Bunu tüm insanlarımız için söylüyorum. Eninde sonunda doğru yolu, e, aydınlığı mutlaka ortaya çıkartacaklardır.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün doksan ikinci kez kapılarını açan İzmir Enternasyonal Fuarı'nda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer konuğumuzdu. Kendisiyle kısa bir söyleşi gerçekleştirdik. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.